Merhabalar, ben Ceyhun Burak Akgül, e, Vispera'nın e, kurucu ortağı ve co-C E O'suyum. E, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Burada bugün bu, burada olduğunuz için çok mutluyum. E, bugün mükemmel mağazayı konuşacağız. E, Vispera e, bir görüntü tanıma, e, yapay zekaya dayalı bir görüntü tanıma teknolojisi üreten bir şirket. Mükemmel mağaza da e, bizim ürettiğimiz çözümler arasında e, en çok katkıda bulunduğumuz alanlardan biri. O süreçleri denetlemek, güçlenmesini sağlamak. E, çok değerli konuklarım var bugün. E, Coca-Cola İçecek'ten e, Duygu Keçelioğlu, Araştırma, İçgörü ve e, Saha Uygulamaları Lideri. Hoş geldin Duygu.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, diğer yanımda da Ahmet Gürver var Unilever'den. O da e, Müşteri Geliştirme Mükemmelliği e, Yöneticisi. Sen de hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, hadi başlayalım. E, mükemmel mağazadan söz ediyoruz. Bunun öncelikle e, son müşteride, alışveriş yapan müşteri bağlamındaki önemi nedir? Mükemmel mağaza dediğimizde neyi kastediyoruz? Duygu, seninle başlayalım istersen.
Tabii ki. Ee, bizim için mükemmel mağaza demek aslında ürünlerimizin bulunur olduğu, görünür olduğu ve alışverişçiye uygun tekliflerle çıkabildiği mağaza demek. Yani söylerken çok kolay geliyor kulağa ama hani o bulunurluk, görünürlük, bunların hem K P I'larını sağlamak hem de o disiplini oturtmak gerçekten yıllar süren bir süreç. Burada bizim en çok vurguladığımız şey şu aslında, e, mükemmel mağaza bir sonuç değil. Yani e, artık mükemmel mağaza mertebesine ulaştım, benim hedeflerim yerine geldi, gerçekleşti, böyle bir dünya yok. Mükemmel mağazaya ulaşma serüveni aslında bir süreç. Ve bu süreç hani sürekli geliştirme, iyileştirme, araştırma, sorgulama gerektiren bir süreç. Bunun da en büyük nedeni aslında mükemmel mağazanın pusulasının alışverişçi olması. Yani alışverişçi davranışları, alışverişçi beklentileri ve perakende ortamı aslında sürekli bir değişim ve devinim altında olduğu için dolayısıyla mükemmel mağazanın ne demek olduğu ve mükemmel mağazaya nasıl ulaşılması gerektiği de sürekli değişen bir K P I. İşin aslında en zor kısmı bu diyebilirim. Yani o nedenle aslında bu bir proje değil ya da bir kişinin tekelinde olabilecek bir iş değil, firmalarda bütünsel ele alınması gereken bir iş. Yani bizim e, yıllardır üzerinde çalıştığımız bir konu, mükemmel mağaza, satış noktasında mükemmelliyetçilik.
Ee, bunun da en önemli aslında kalbinde yatan, sürecin kalbinde yatan unsurun e, ortak vizyon olduğunu söyleyebilirim. Yani e, üst yönetimden tutun da sahada emek veren arkadaşlara kadar hepsinin mükemmel mağaza nedir, ne demek, işimize nasıl bir katkısı var, mükemmel mağazayı sağlamanın kriterleri nedir, buna inanması, bunu anlaması ve bu doğrultuda aslında gündelik hayatlarını sürdürmesi. Ee, ben böyle özetleyebilirim Ceyhun, mükemmel mağazayı.
Çok teşekkürler. Ee, söylediklerinden şunları not ediyorum. Bir, aslında bir toplam süreç yönetimi olması lazım bütün katmanlarda. İki, dinamik, e, değişen, e, alışverişçinin alışkanlıklarına adapte olan bir K P I seti olması lazım. Ve buna mukabilde aslında bu deneyimin, e, temellerinden başlaması lazım. Yani müşteri bulamadığını alamaz, göremediğini alamaz, güvenmediğini yine almak istemez.
Kesinlikle.
E, bunları ben özetliyorum. Ahmet, sen neleri eklemek istersin üzerine?
Evet, aslında hem Duygu hem de sen güzel özetlediniz. Yani şöyle bakabiliriz olaya. Yani mükemmel mağaza diye arama motorlarına yazdığımızda bile yani bir milyara yakın bir sonuç çıkıyor. Gerçekten ne kadar çok kafa yorulduğu, çok aşina olduğumuz ve çok gerçek. Aslında basitçe de bakılacak olursa doğru ürünün doğru konumlandırmayla ve doğru görünürlükte rafta oluyor olması aslında ve bunu yaparken de alışverişçinin satın alma kararını verdiği o yolculuğa kadar olan o deneyim anında da alışverişi memnun etme disiplini diyebiliriz aslında kabaca. Çünkü hakikaten buna farklı firmalar ve farklı e, sektörlerde farklı isimler verilebiliyor. Unilever bu anlamda iki binli yıllardan beri bunu Perfect Store adıyla mükemmel mağaza bakış açısını hayata geçiren firmalardan biri. Aslında biraz da eskilerin bir deyişi var. İnsanı kıyafetine göre karşılarlar, bilgisine göre ağırlarlar diye bir ifade vardır. Gerçekten mağaza içindeki ürünlerin konumlandırılması, yani aslında bizim kıyafetimiz mağaza içerisinde bir nevi bu Perfect Store disiplini, bu mükemmel mağaza disiplini olarak ifade edilebilir. Çünkü hakikaten bu o anlamda bizim de iş yapış şeklimizde çok önemli bir yer tutmakta diyebilirim.
E, harika bir metafor çünkü benim söyleyeceklerimi hazırlıyor. Kıyafet ve görünme dedin.
Evet.
Aslında görsel şeylerden bahsediyoruz ve bunların fiziksel dünyada yapılmasından bahsediyoruz. Yani hani bulunur olmayı kontrol edeceksin, görünürlüğü kontrol edeceksin ve bunun nasıl olduğunu kontrol edeceksin ama bunlar fiziksel raflarda oluyor. Ee, burada resim tek, tanıma teknolojisi devreye giriyor. Yani aslında fizikseli e, dijitale taşıma anlamında anlamlı oluyor. Peki sizin bu anlamda deneyiminiz e, nasıl oldu? Sen de bıraktık, senden devam edelim Ahmet.
Tamam, fevkalade. Ya aslında az önce de ifade ettiğim gibi konu aslında dört metrekarelik bir alanda verilen satın alma deneyiminde on saniye ile otuz saniye arasındaki bir deneyimi aslında mükemmel hale getirmek. Şimdi bu noktada bakıldığında çok sık kullanılan kelimelerle ilerleyelim. Hepimizin hayatında şu anda bir data çok gündemde. Bir de aslında teknolojiyi çok fazla sohbetlerimizde dahil ve dijitalleşmeden çok bahsediyoruz yani teknoloji derken. Dolayısıyla bu iki metreye de bakıldığında aslında datadaki güvenilirliğin çok önemli bir rol oynadığını söylemek mümkün hakikaten. Teknoloji tarafına baktığımız zaman da dijitalleşmede özellikle olayın hız tarafı çok büyük bir önem kazanıyor ve bizim aslında iş yapı şekillerimizde de her bir firmada da çok çok önem arz ediyor. Bu noktada bakıldığında bu iki trend ve bu iki metrik çok çok önemli.
Burada hemen lafını balla kesmek istiyorum.
Dolayısıyla tabii buyursunlar.
Vispera ne yapıyor burada?
Burada tam olarak ona geleceğim. Ee, biz geçmişte aslında bakıldığında manuel bir data e, ile ilerliyorduk ve anlık bir datayı takip etme, yani o anın fotoğrafını çekme şansımız yoktu. Buradaki image recognition teknoloji dediğimiz görüntü tanıma teknolojisi aslında mağazalardaki gözlerimiz haline geldi. Bu noktada değerli iş ortağımız Vispera ile beraber de bu dijitalleşme sürecini, aslında bu dönüşümü de beraber hayata geçirdik diyebiliriz. E, bu anlamda da bizim için kıymetli bir metodoloji olmaya devam ediyor.
Teşekkür ederim. Duygu'ya dönmek istiyorum. Öncelikle hem mükemmel mağaza kavramını kendi e, Coca-Cola nezdindeki programlarınızla e, çok uzun yıllardır icra ettiğinizi biliyorum. Bir de e, resim tanıma teknolojisi kullanma anlamında da öncü firmalardan birisiniz. Sizin deneyiminiz nasıl oldu resim tanıma teknolojisiyle?
Tabii anlatayım. Ee, şimdi öncelikle söylediğin gibi görün, yani e, tanzim teşhir, tanzim teşhir başarısını, satış noktasındaki uygulamaların başarısını ölçmek bizim çok e, yani yılları olan, geçmişi olan bir projemiz. Yani ilk önce Atlanta tarafından, Coca-Cola Company tarafından çıkarılan bir e, çerçeve var. O çerçeve belki otuz kırk yıldır hayatımızda olan bir şey ama Coca-Cola içecekte biz ilk iki bin üç senesinde e, tanzim teşhir ölçümüne başladık. O yıllarda görüntü tanıma teknolojisi yoktu. Yani biz e, üçüncü parti oditörleri satış noktalarına göndererek, onlara bir takım işte K P I'larımızın listesini vererek e, ölçüm yapmalarını istiyorduk bizim için ve biz o ölçümlerde, o skorlara bakarak neyi iyileştirmemiz gerektiğinin e, aslında plan, planlamasını yapıyorduk. iki bin on altı yılında e, görüntü tanıma teknolojisiyle tanıştık ve ilk önce Türkiye'de bunu kullanmaya başladık. Aslında ilk geçerkenki motivasyonumuz daha çok şuydu. Hani üçüncü e, şirketleri gönderdiğimizde, oditörleri gönderdiğimizde tabii ki çok ciddi bir e, maliyeti var bunun, ciddi bir saha maliyeti var ve ölçümlediğiniz alan çok daha limitli kalabiliyor. Görüntü tanıma teknolojisi bize çok daha geniş bir ölçekte, daha düşük maliyetle bu ölçümleri yapma şansı sağlamıştı ve ilk motivasyonumuz buydu açıkçası. Ama sonra zamanla gördük ki bizim düşündüğümüzün çok daha ötesinde fırsatlar barındırıyor. Bir kere en önemli konu şu.
Ee, bir üçüncü bir e, şahıs gidip e, bir satış temsilcisinin performansını ölçümlediğinde bu bir reaksiyon yaratıyor. Yani bu çok hani e, biraz daha ceza kültürüne ait bir şey gibi bir hissiyat uyandırıyor. Ama kendi ölçümünü kendisi cebindeki telefonu çıkararak, cihazı çıkararak yaptığında aslında kendi başarısının sorumluluğunun kendinde olduğu hissiyatı, daha doğrusu bir ödül hissiyatı yaratıyor. Ee, öte yandan hani kriterlere hakimiyet, e, mükemmel mağazanın ne demek olduğuna dair hakimiyet anlamında da o aidiyet duygusunun gelişmesinde, farkındalığın artmasında işimizi çok rahatlattığını gördük. Ee, ve diğer önemli konu aslında Ahmet Bey'in de bahsettiği konu hız konusu, datanın hızının konusu. Eski sistemde biz bir ay sonra ölçüm sonuçlarını alabiliyorduk. Yani belki hani çok böyle gelişmiş bir zincirden sonuç alıyorsak bir hafta, iki hafta içinde alabiliyorduk. Ama görüntü tanıma teknolojisiyle beraber biz ilk etapta bir gün içinde bu sonuçları almaya başladık. Şu anda saniyeler içinde bu sonuçları alıyoruz. Daha, yani dolayısıyla satış temsilcisi noktada kendi cihazıyla girdi, uygulamayı yaptıktan sonra görüntüsünü çekti. Saniyeler içinde o noktada neyi düzeltmesi gerekiyor, neyi iyileştirmesi gerekiyor, bunun bilgisini alma e, şansı yakalıyor. Ceyhun sormadan ben Vispera'nın buradaki rolünden bahsedeyim. E, şimdi biz iki bin on altı senesinde bu teknolojiye geçerken Vispera daha çok yeni kurulmuştu. Ve bu teknolojiye geçen Coca-Cola sisteminde farklı ülkeler vardı. Avrupa'da, Amerika'da farklı şişeleyiciler geçmişti bu teknolojiye. Dolayısıyla biz de daha önce farklı bölgelerde deneyim kazanmış o dönemki global firmalarla bu yolculuğa çıktık. Ama tabii zamanla her zaman için bizi gururlandıran bir şey, bir Türk startup'ın, girişimin dünya çapında bir başarıya ulaşması. E, Vispera tabii ki dünya çapında çok büyük bir başarıya ulaştı. Biz de bu e, süreçte bir kısmında diyeyim bu sürecin e, birlikte partnerlik yaptık. Mevcut e, çalışma modelimizde de şu an biz dokuz ülkede bu e, teknolojiyi kullanıyoruz. dokuz ülkede Vispera ile çalışıyoruz. E, bu ülkeler Irak, Ürdün, Pakistan, e, Tacikistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Kazakistan gibi farklı teknolojik e, olgunlukta ülkeler. Ama bu ülkelerin tamamında aynı Türkiye'de olduğu gibi çok kolaylıkla ve aynı verimle biz bu teknoloji geçişini Vispera ile beraber yaptık ve sadece bakkal kanalı da değil, yeme içme kanalında, modern kanalda, süpermarket kanalında saha noktasındaki uygulamalarımızın hedeflerimize uygun olup olmadığını bu teknoloji sayesinde ölçme şansı yakaladık.
Teşekkürler Duygu. Yani hikayenin senin anlattığın versiyonunu her zaman daha çok beğeniyorum. <laughs> Ee, o zaman belki kapatmaya doğru yaklaşırken biraz da geleceği konuşalım. Çünkü hani bu dediğimiz şeyler çok kısa zamanlarda oldu. O yüzden de gelecek herhalde şu andan başlıyor. Ee, seninle yine devam edelim. Ee, geleceğinde resim tanımanın neler bekliyorsun? Yani öngörmek zor ama beklentileri ifade etmek görece kolay. E, neler bekliyorsun?
Öngörmek gerçekten çok zor. Yani az önce e-ticaret konuşuldu örneğin. E-ticaretin şu anda geldiği büyüklüğü biliyorsunuz, danışmanlar beş on yıl arasında Türkiye bu büyüklüğe gelecek diye öngörüyordu. Hiç beklemediğimiz bir e, Covid katalizör etkisi yarattı ve çok daha e, hızlı bir gelişme yaşandı. E, Burada da açıkçası hani ben sizler kadar uzman olmasam da sadece şunu söyleyebilirim, hani öngörü olmaz ama şu anda biraz daha yaygınlaşması zor olan bir takım mevcut teknolojilerin hızlı yaygınlaşacağını söyleyebilirim. Nedir bunlar? Daha nesnelerin internetinden bahsediyoruz. İşte akıllı cooler'lardan, akıllı soğutuculardan bahsediyoruz. Soğutucunun işte kendi kendine stok durumunu, e, uygulama execution kalite, kalite durumunu merkeze bildirmesi gibi. E, ya da sabit kameralardan bahsediyoruz. Bunlar çok büyük teknolojiler değil ama günümüzde bunların yaygınlaşması çok zor. Hani hem maliyet anlamında e, hem kaynak anlamında zor konular gerçekten. E, Bunların yaygınlaşmasının daha hızlanacağı yönünde bir öngörümüz var. Bu nedenle de mesela şu an belki hemen bugün yaygınlaşmasa da yine bizim Vispera ile ve bir perakendeci iş ortağımızla beraber yaptığımız sabit kamera pilotumuz var örneğin. Dolayısıyla aslında hani insan faktörünü minimize eden yöntemlerin artacağını düşünüyoruz. Bu da bizim şu anda en büyük kısıtımız olan zaman konusunda bize çok ciddi bir fayda sağlayacak diye düşünüyoruz. Yani şu an bizim en büyük yarışımız zaman. Yani özel hayatımızda da zaten biliyorsunuz en e, az kaynağımızın olduğu şey zaman. Satış noktasında bir satış temsilcisinin de hani cebindeki telefonu çıkarıp o uygulamanın fotoğrafını çekmesi bile bir zaman ve bu zaman aslında para demek, yatırım demek. Dolayısıyla artık hani e, bu görüntülerin insan müdahalesine gerek kalmadan bize daha hızlı gelmesini sağlayacak teknolojilerin ucuzlayacağını, yaygınlaşacağını bekliyoruz zamanla biz. E, ve bu da tabii ki muazzam bir dataya yol açacak. E, muazzam bir datanın bize ulaşma hızına e, yol açacak. Dolayısıyla ileri analitik her zamankinden daha çok bu tarz toplantılarda gündemimizde konuştuğumuz konu haline gelecek diye düşünüyoruz.
Evet. Hız vurgusu aslında bir başlayan trendin daha da talepkar bir dünyada artık hani e, auditi manuel yaparken e, o audit işini e, fotoğraf çekmeye indirgeme, artık bir de onu da ortadan kaldırma ve sabit karala-, kameralarla E, kontrol edebilen yerleri kontrol etmekti. Ve verinin, buradan çıkacak verinin büyüklüğüne e, e, vurgu yaptın. Belki Ahmet onun üzerine söyleyebileceğin şeyler var. Belki büyük veriyle neler olabilir?
Yani açıkçası tabii az önce ifade ettiğimiz gibi Duygu detaylı ifade etti. Yani hız ve güvenilirlik özellikle bunun geleceğinden ziyade bunun yaygınlaştırılmasında çok büyük bir rol oynayacak öncelikle. Çünkü hakikaten her sektörde ve her firmanın en temel hijyen faktörü bu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii bakıldığında özellikle daha çok data daha iyi yönetmek ve daha çok karar alabilmek demek aslında ve bu datanın daha çok alınabilmesi için de nasıl ki manuel sistemlerden biz bunu bir görüntü tanıma teknolojisine evirdiysek bundan sonraki aşamada da kameraların da devreye girerek belki de anlık data aktarımının çok önemli bir rol oynayacağını söylemek mümkün. Yine bunun yanı sıra tabii ki biz şimdi bazı şeyleri yaparken bir tane e, şeyi, bir ölçüyü her bedene uydurmaya çalışıyoruz bazen. Her kategori ve farklı sektörleri de. Belki de bunun daha dinamik bir şekilde performans indikatörlerle yönetilebileceği, yani ürünün orada olmadığını tespit etmek değil ama ürünün orada yoka düşeceğini aslında öngörebilecek sistemlerin hayata geçiyor olması ve bunların denen, denenmeleri de mevcut zaten denemeleri ama bunların daha yaygınlaşması bence önemli rol oynayacaktır diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Yine tabii keza e, ölçmediğin şeyi de yönetmek çok mümkün değil. Bunları ölçerken de açıkçası statik raporlamalardan daha çok dinamik raporlamalara geçerek de aslında o çevikliği de ön plana alabileceğimiz bir gelecek bence bizi bekliyor diyebilirim Ceyhun.
Harika. Daha güzel bitirilemezdi. Önce sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sonra da bizleri dinleyen topluluğa teşekkür etmek istiyorum. Ee, sağ olun.
Teşekkürler.